Çok teşekkür ederim.
Ya.
elli abone olduk.
Kanalıma hoş geldiniz hepiniz, hadi bekliyoruz, bak burası da eviniz. Kanalıma hoş geldiniz hepiniz, hadi bekliyoruz, bak burası da eviniz. Benim işim hadi yapıyorum bunu deli gibi, bitirelim işi.
Yarın saat on yedide bir şarkı yapmaya çalışacağım.
Beni biri bici, verelim içi, takalım fişi ve de bitirelim işi. Takalım fişi ve de bitirelim işi.
Teşekkürler, sonunda elli abone olduk.
Modumuz yüksek çok, hadi çek çek blok, içerikler bol. Görünür yol, içerikler fena. Bizi izleyen bize bize müptela. Kanalıma hoş geldiniz hepiniz, hadi bekliyoruz, bak burası da eviniz. Kanalıma hoş geldiniz hepiniz, hadi bekliyoruz, bak burası da eviniz. Bitirelim işi. Bitirelim işi.
Hepiniz kralsınız. Bugün bu kadardı.